Bu görüntüler İstanbul'a çok yakın bir noktada Türkiye'nin teknoloji üssü olarak bilinen Gebze Teknopark'ın üzerinde kayda alındı. Uzmanlara göre görüntüler bugüne kadar çekilen en net U F O görüntüleri.
Güvenlik görevlisi ve koruma köpeğinin U F O'yu gördüğü nokta işte tam burası ve bu bölge, Gebze'deki bu bölge çiplerin, hologramların ve yazılımların üretildiği bir nokta olarak da dikkat çekiyor. Ve akıllardaki soru işareti ise acaba uzaylılar bu teknoloji üssünü özellikle mi ziyaret etti?
Gökyüzündeki cisim koruma köpeğinin havlaması ve uluması üzerine güvenlik görevlisi Ahmet Özcan tarafından fark edildi. Sonra da cep telefonu kamerasıyla işte bu fotoğrafı çekti.
beş kırk ya da beş elli civarında e, çamların orada e, yani aşina olmadığım bir cisme rastladım. İlk başta kayda almadım. Neden? Çünkü bu bölgede genelde baykuşlar ve e, yarasalar çok olduğu için hani genelde gene o zannederekten kayda almadım. Bir üç dört dakika başka yerlere baktım. E, tekrardan gözüm oraya ilişti. Neden? Çünkü o cisim hala orada duruyordu. Baktım, e, resim çekme gereği duydum. İçimden öyle geldi. Normalde video çekmem gerekiyordu ama resim çekme gereği duydum. Bastım, e, resmi çektim, e, kaydetme tuşuna bastım. Tekrardan kafamı çevirdiğimde yukarıya cisim resmen belirmişti gözümün önünde. E, bizim Betty var, e, köpek, buranın aşina köpeğidir. Hemen o o tarafa doğru yönelmeye başladı. Yani e, kalktı ayağa, bayağı bir ulumaya, havlamaya başladı o tarafa doğru. Ben de e, hani meraklanmaya başladım. İlk defa görüyorum çünkü. Hemen tekrardan resim çekme gereği duydum. Hemen resmi çektim tekrardan. Tekrardan kaydet tuşuna bastım. Tekrardan baktığımda ileriye cisim kaybolmuştu.
U F O olduğu iddia edilen cismin görünmesiyle birlikte köpeğin tepkisi ve Özcan'ın fotoğrafları çektiği anda fabrikanın güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Köpek cismi fark ettiğinde yerinden fırlayıp cismin göründüğü yöne doğru koşuyor. Kameranın kadrajından çıkan köpeğin U F O'ya bakması böyle görüntüleniyor. Görüntüleri inceleyen Sirius U F O Uzay Bilimleri Araştırma Merkezi Başkanı Haktan Akdoğan, özel filtre analizi ve programlarla yapılan her türlü piksel, gölge, ışık ve kontrast incelemesinde görüntülerin kesinlikle fotomontaj olmadığını söyledi.